Zemin şartları görüyorsunuz, buzla kaplı.
Saha çok ağır bir konumda, karla kaplı.
Evet.
Ama şartlar ne olursa olsun biz bu müsabakayı almamız gerekiyor.
İnebolu eski antrenör ve futbolcularından kaleci Ergün Baysal'la beraberiz. Şu maç hakkında yorumlarınızı alabilir miyiz Ergün abi?
Bu da İneboluspor'u bir kere seyrettim ilk maçında. Tabii daha takım oturmamıştı.
Evet.
Almışsınız.
Evet.
E, bu maç saha zemini çok kötü. Bu maçtan iyi bir netice alındığı takdirde yolumuza devam edeceğiz. Güzel bir atılım yaptınız. İnebolu ismi yine ön plana çıktı. İnşallah başarılar diliyorum.
İnşallah hep beraber oldu. Başarılar.
Hayırlısıyla şu zorlu mücadelede üç puan alır evimize döneriz.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah kazanacağız. İnşallah alacak bu maçı.
Nasıl? İnşallah.
Vallahi heyecan yok abi.
E, gol atacak mısın? Santrafor olarak geldi.
İnşallah abi.
İnşallah hayırlısı.
Sahayı gördük, kazanmak için geldik.
Evet.
İnşallah kazanacağız.
İnşallah. Yüzün de çok güzel. Evet.
İnşallah kazanacağız. Zemin ağır ama inşallah kazanacağız.
Evet Serkan.
Kazanmak için geldik Ömer abi. üç puanla döneceğiz.
İnşallah. Evet. Engin, ilk defa milli oluyorsun İneboluspor için. Ne hissediyorsun?
İnşallah Allah'ın izniyle alacağız bu maçı.
Hadi bakalım. Hocam.
Allah'ın izniyle bu maçı alacağız inşallah.
Şapkanı da alalım.
İnşallah bu maç bizim.
Bize e, Canı Göl'den hepsine başarılar diyoruz. İnşallah galip gelip buradan İnebolu'ya yüz akımızla gideceğiz. Hepimize hayırlı olsun.
Beyler, Allah utandırmasın. Herkes evine çıkıp sahaya. Bu maçı alacağımıza söz veriyor muyuz? Söz mü?
Hakem usta düdüğü çalar, santra oyun başlar. yirmi iki kişi oynar, doksan dakika iki devre. Dört köşe çift kale, hem yenilmek hem yenmek var. Yener isek helal olsun, yenilirsek sağlık olsun. Bir gol daha, bir gol daha. Bu ses, bu can size feda. Bir gol daha, bir gol daha. Topu diktim havaya, düştü orta sahaya. Vuralım gelişine, girsin karşı kaleye. Kırmızı beyazlara, bütün ay yıldızlara. Aynı ses, aynı yürek, her şey spor adına. Kale atışı, kale atışı, köşe vuruşu, köşe vuruşu. Bir gol daha, bir gol daha. Bu ses, bu can.
Size feda. Bir gol daha, bir gol daha. Bu ses, bu can size. Hakem usta düdüğü çalar, santra oyun başlar. Yirmi iki kişi oynar, doksan dakika iki devre, dört köşe çift kale. Hem yenilmek hem yenmek var, yener isek helal olsun, yenilirsek sağlık olsun. Bir gol daha, bir gol daha. Bu ses, bu can size feda. Bir gol daha, bir gol daha. Bu ses, bu can size feda. Topu diktim havaya, düştü orta sahaya. Vuralım gelişine, girsin karşı kaleye. Kırmızı beyazlara, bütün ay yıldızlara. Aynı ses, aynı yürek, her şey spor adına. Kale atışı, kale atışı, köşe vuruşu, köşe vuruşu. Bir gol daha. Bu ses, bu can size feda. Bir gol daha, bir gol daha. Bu
Evet, şu anda galip geldik ama zor bir halde soyunma odasının sevincini görüyorsunuz.
Arkadaşlar tebrik ederim. Ayağınıza sağlık. Bir hatamız olduysa kusura bakmayın.
Yok, çok teşekkür ederiz.
Şampiyonluk yolunda size başarılar diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz biz de. İlgi alakanızı.
Oldu.
Bozkır maçını yenip şampiyon olmak istiyoruz.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Daha önce de söyledim, arkadaşım çok güven veriyor.
Evet.
Yani kaleci bir takım için çok önemli.
Evet.
Arkadaşımın duruşu bile da gayet güzel.
Evet.
Takıma güven veriyor. Teşekkür ediyorum ben kendisine.
Bir zor bir maçtı. Üç ihtimali bir maçtı. Çünkü saha çok karla kaplı, çok ağır.
Evet.
Ayakta durmak da çok zor. Ama futbolcularımız bunu başardı.
Evet.
Son dakikada olsa golünü attı. Üç puanı almış olduk.
Evet. Evet.
Yolumuza devam ediyoruz.
İnşallah şampiyon. Evet.
Futbolcularımızı kutluyorum yani arkadaşlar.
Kutluyoruz. Biz de hep beraber yönetim ve arkadaşlar olarak hepinizi kutluyoruz canı gönülden. Bu zor şartlarda galip geldiniz. Hepinize helal olsun.
Yok yok dur.
Size.